Yaptım, yaptım, krep, krep Ne güzel oldu, bre, bre Sardım, yedim, bre, bre Kafam düştü, direk, direk Her yer olsa da Kezban ban trek Yatamam evde, yatak, göşek Çıktım dışarı, açtım trep Kafam şimdi fişek, fişek o oh, yeah. geceler Cihan girli heceler Elit poşik turistler Sokaklar ve polisler Viski döküp sevişelim Natali diyor peşin alim Dedim tamam hadi canim deki ret yoktu şaka bey ah oh, yeah, sıldın genç öyle Rolex Range Sizin tayfa bitch bitch Bizim tayfa rich rich Oh yeah çılgın genç Bu iş öyle Rolex Range Sizin tayfa bitch bitch Bizim tayfa rich rich Kel toş babana koş Trap böyle yapana hoş La bebe koş la bebe coş Siz bin ben mekin Mandingo normen der Benim kamış dolçe Oturan diyor mormin der Hatırlarım o oh. Yeah, yeah. kültüre köle gibi yapış ama lafa gelince Marley Tupac tabi yüzüne bir dövme demo bir git ona bas ototunu ol Lil Ama beni Hitler gibi kariyerinle tehdit eder pozitiften Elif Cemal Ben boyun eğmem soyunu isterim çıldırtırım etnik faşistleri Umrumda değil kuliste otlayan sürekli koklayan ziposlar Ve beni dinler dedimci gençler sizi yavşak lümpen migoslar Kafası testis gibi sirk maymunları istiyorsa orman kanunları o zaman güçlü zayıfı ezecek size yoksa siz salam şırdan şırdan Hey hey hadi bakalım Gıcı gang gıcı gang nasıl yapalım Mekanın sahibi geri geldi Bebeleri pisten alalım alalım Hey hey hadi bakalım Gıcı gang gıcı gang nasıl yapalım Mekanın sahibi geri geldi Bebeleri pisten alalım alalım Hey hey hadi bakalım Mary Jane nasıl yapalım Mekanın sahibi geri geldi Bebeleri pisten alalım alalım Hey hey hadi bakalım Mary Jane nasıl yapalım Mekanın sahibi